<laughs> Sallanıyor, içine bakayım. Bak bana, e hızlı. Bu tarafa da ben mi otursam acaba? Otur. Oturayım mı? <laughs> Yok oturmayayım ya sen otur. Buradan bineceksin İn bakayım, hadi in, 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 in. in. Oo, Erdem düştü. Bu ne? Şuna binelim mi? Gel. Erdem buraya sıkıştı. Eyvah. Erdem sıkışmış buraya. Hadi gel şu tarafa gidelim. Ama buradan ben geçemem ki. Sen çık yukarı kay tamam mı? Erdem en yükseğe çıktı. En büyük kuleye çıktı Erdem. Şu tarafa geç Erdem. Erdem iniyor musun? Şu tarafa geçsene. Hadi gel. Şu tarafa da girelim tamam mı? Gel gel gel. Ben geldim. Havuz gibi. Havuz gibi mi? Ama oradan çıkış yok ki. Gel buradan çık şu tarafa girelim gel. Ay bu çok güzel. Box mıymış yani bu. Şuraya da gir, şuraya da gir. çok dikkat et. İçine gir şimdi. Gel Erdem. Gel şuradan girsene. Neredesin? Oy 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 oy. Ben de geldim. Ben de geldim. adam mi? Burası nereye gidiyor ama? Ben sığabilir miyim? Hı? Geç bakalım hadi. Hadi geliyorum. Eğilerek ben de geliyorum. Geç. Ay, Önden sen git. Ben takip edeceğim seni tamam mı? Yolu göster sen bana. Oyun alanında Erdem'le geziyoruz. Beni bekle ama ben yolu bilmiyorum. Ay, ay ay ay. Erdem düşüyordum az daha. Evet. Burası nereye çıkıyor ama? Kaydırağı mı çıkıyor? Ne? top alanına çıkıyormuş burası. Hadi geç bakalım devam et. Evet şimdi oyun alanında labirentlerden geçiyoruz. Ay burası nereye çıkıyor? Kaybolduk Erdem. Burada çıkış yok. Gel şuradan çıkacağız şuradan. Bak buradan çıkıp tırmanacağız oradan. Çık buradan çık buradan. Çıktık. Buradan tırmanacak mısın? Ama oradan ben tırmanamam Erdem. Sen tırman, buradan kay. Bak buradan çıkacaksın şöyle, kayacaksın. Geliyorum. Düşersen. Ay, beni tut. <laughs> <laughs> beni tut Erdem. Şimdi nereye çıkıyoruz? Burak. Sen önden git. Ben seni takip ediyorum. Aşağı mı iniyor? Yukarı çıkış yok burada. Ha, burada kaydırak mı var? Ne gördün? Kaydırak var burada. Yok burası yolmuş, yukarı çıkışı oluyormuş gel. Kaydırak bulalım, kaydırak. Kaydırak ne taraftan çıkılıyor kaydırak? Evet, yukarı çıkmamız gerekiyor. Üstte kaldı kaydırak. Bir tane daha yukarı çıkacağız. Hadi çıkalım. Yol bulamadık ya. Pencere. <laughs> Pencere varmış burada. Koş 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 koş. <laughs> Beni bekle. Ay ben nasıl sığacağım buralardan? sağmam ki. İyi, tamam. sen çık geliyorum. Çık sen. Şimdi nereden çıktı sıra bende. Ay sıkıştım. Sıkıştım. Çıktım. Çıktım. Yaşasın. Geç bakalım hadi. Buradan kaydırağa mı gidiyor? Emin misin? Bu çok güzel. Evet dönüyor. Şimdi buradan geçelim. Geç hadi geç. Geç. Dur ben de geçeyim. Şuradan geçeyim ben de. Burası beni taşır mı peki? Geç bakalım sen hadi, sen geç. Geç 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 söyleyeyim korkma geç. Korkulacak hiçbir şey yok. Ben de geliyorum arkandan. Evet erdem geçti. Ben ben kaldım. Gelin mi? Ay bu çok korkunç. Eyvah eyvah. Şimdi. Düşeceğim. Düşeceğim. E, far adam. Git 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 biz git gel. Tamam git düşeceğim git. Ay ay kafamı çarptım. Bak. <laughs> Nereye çıktık? Bak. Aa buradan arasından geçiyorsun. Bunlar dönüyor. Oradan da geçiyorsun, buradan da geç. Hadi şimdi buradan kaç, sonra merdivenlerden geri çık. Bak erdem. Buradan kalk geri merdivenlerden çık. Hadi. Ben bekliyorum burada. Hadi hadi hadi. Buradan kalk merdivenlerden çıkalım. Beraber kayalım. Sen şuna otur. Çat, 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 çat. Ama ben seni çekeceğim ya. Hadi. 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 Hadi hadi hadi. Hadi Hep beraber kayın hadi. Hadi kay. Hadi. Üç. Kay. Kay kay kay. Çok güzelmiş. Buradan geri gel. Gel gel. Evet. Çok hızlıymış bu kaydırak. Şimdi geri çıkıyoruz. Ben de kayayım mı? Ama çok hızlı kayıyor değil mi? Hadi gel. Erdem şimdi tekrar kayacak. Şimdi de nereden kay biliyor musun? Ortadan kay tamam mı? Hadi tekrar çekiyorum ben seni. Üçe kadar sayacağım tamam mı? Hadi. Otur. Bir, iki, üç. Kay. Ay, gidiyor gidiyor gidiyor. Hadi tekrar gel. Tekrar. Bu çok eğlenceli değil mi Ardın? Hadi gel. Şimdi tekrar kay tamam mı? Dur bekle. Bekle bekle. Orayı boşaltsınlar. Evet şimdi. Hadi kay. Bu son hadi. Bir, iki, Hıç, kay. Kay, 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 kay. kay. Woo. Hadi gel. Şimdi ben de kayacağım, tamam mı? Beraber kayacağız. Sen önden kayacaksın, ben de arkandan. Ben de kayacağım şimdi. Biraz da top havuzunda oynayalım olur mu? Tamam. Dört. Nereden kayayım ben? Buradan mı? Ay çok korkuyorum Erdem. Acaba kayayım mı? Hadi bir, iki, üç. Kay. Kay. <laughs> <laughs> Düştü <laughs> i̇şte verdi. Bak nereye atlayacaksın biliyor musun? Şuraya atla. Topu ya da şuraya atla bak. Şuraya şuraya. Hopla şuraya. Erdem şuraya hopla annem. Hopla. <gülüyor> <gülüyor> Erdem çok güzel oldu. Gidelim hadi. Gel başka yerlere de gidelim. Buradan nasıl çıktın? Ayağını sürüyerek git. Sürüyerek sürüyerek. Sürüyerek git ayaklarını. Gemiye gidelim. Erdem şuraya da atlasana Erdem. Bak şuraya da atla. Hadi. Beni geç. Daha, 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 daha. Bir, daha. Bir daha mı kayacaksın? Kayacak mısın? Tamam çık. Ondan sonra çıkalım hadi. Obrigado. komşu komşu oynayalım mı? <laughs> tık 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 Kimse yok mu? Merhaba. <laughs> Kimse yok mu? Hello. Merhaba. <gülüyor> <gülüyor> Merhaba, ne yapıyorsun? <laughs> İçine bakayım mı bunun? Hadi <laughs> Ay çok büyükmüş. Bu tarafta ne var? Pencere var. Pencereli de... pencereler açıyor. Bak burada kaydırak var evden. Buraya gel. Burada kaydırak var gel. Bütün pencereleri açıyoruz. Burası çok havasız kalmış. Değil mi? Havalansın biraz. O açılmıyor galiba. Açıldı mı? Tamam. Biraz havalansın. Burası çok havasız. Öf. Çok sıcak burası. <laughs> Hadi gel. Şuna da bir. Şuna da bir. Ben ayağımla yapayım mı? <laughs> Güzel mi? Ha? Ortaya mı oturacaksın? Kendi mi yapacaksın? Yap bakalım hadi. Şuraya top koyuyorsun Erdem. Şuradaki deliklere. Yukarıdan düşüyor. Dene bakayım. Top koy. Top al. Oraya koy. Koy. Aa, geri geldi. İçine koyacaksın içine. Aa, geri geliyor bozuk galiba. Hadi. Bozuk mu acaba? Geri geliyor bu. Gel bir de öbür tarafa gidelim erdem. Anladın mı? Oradan düşmesi gerekiyor ama düşmüyor. Gel şu taraflara da gidelim hadi. Hadi gel. Buna da bin. Hangi renge bineceksin? Yeşil. Erdem'in en sevdiği renk. Ben binmeyeceğim anneciğim sen bin. <laughs> Annem ata bineceksin ata ata. Şu tarafa gideceğiz şu tarafa. Oraya hiç gitmedik. Buradaki kaydırak büyükmüş. Kay sen kay kay. İçinde su var Erdem. Ay bu çok güzelmiş. Zıplama ama zıplama. <laughs> bu çok güzelmiş. Tekrar kay, tekrar kay. Bu güzelmiş. İçinde su var. <laughs> su kirlenmiş evet çok kirli. Hadi tekrar kay. Ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun? <laughs> Yuvarlamıyor musun? Düşeceksin. Silindir oldu. Tekrar çık. Hadi sayacağım tamam mı? Üç deyince. Bir, iki, üç. <laughs> Düştün bu sefer. Hadi gel bekliyorum. <gülüyor> <gülüyor> ne yaptın ya? Bu çok hızlıymış. Tekrar deneyecek misin? Ödüm Ödün mü koktu? Çok döne döne değil mi? Çok, güzel. çok hızlıymış. Başka nereye gidelim? Öldüm, ben istemiyorum. Ben onu da sıkışırım. O büyükler için değil küçükler için. Baksana. <laughs> Gel şuraya bir daha atla. Bak neredeydi? Şurada çok top var. Şuraya bir daha atla. Hadi. 1, 2, 3 Atla ne yapıyorsun ah, burası çok büyükmüş şimdi öbürküne atla şöyle hepsine gez koşarak şimdi şu balığın yanına git orada zıpla bak bak burada burada. Şurası köşe. Balık akvaryum. Orada da mı var? Evet şurada zıpla şurada. İleride. <laughs> tamam kaldırma onları. orta zıplama